Merhaba arkadaşlar, bugün 8. sınıf Berkay Yayınları sayfa 160 ve 166'daki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İlk alıştırmamızda hızla başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda lokanta sahibi Fatih Bey bir hafta boyunca lokantasına günlük gelen müşteri sayısını not ederek yandaki tabloyu oluşturdu. Tabloya göre müşteri sayısı ile geçen gün sayısı arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten denklemi yazınız. Tablodaki verilerle bir grafik oluşturarak grafiği yorumlayınız. Bağımlı ve bağımsız değişkeni belirleyiniz demiş. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar müşterilere birinci gün 55, ikinci gün 55, üçüncü gün 55, 7 gün geçmiş, müşteri sayısında bir değişiklik olmamış. Burada önce grafiği çizersek daha net anlaşılır. Burada yeterli yer yok ama biz sığdıralım. Sizler bir kağıda veya bir deftere bunları daha düzgünlerini çizebilirsiniz. Grafiğimizi aldığımızda arkadaşlar şöyle bir tık daha uzattım. Buraya günler diyoruz. Günler. Buraya müşteri sayısı. Müşteri sayısı. Müşteri sayısı sabit olduğu için direkt 55'i işaretledim. Herhangi bir noktayı 55 olarak kabul ediyorum. Bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Hepsinde 55 olduğu için burası kesişimler, burası yine kesişim, burası kesişim, burası, burası, burası ve burası 55 sabit olduğu için bakın şöyle bir grafik çizmemiz gerçekçi olur. Bu şekilde grafiğimizi oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam etti. Grafik halinde gösterdik. Başka ne istemiş? Yorumlamamız istenmiş. Her gün sabit kalmış. 55 müşteri değişmemiş. Birinci gün neyse sonuncu günde aynısı yorumlamış olduk. Bağımlı, bağımsız değişken ve denklemini istemiş. Denklemimiz arkadaşlar bakın burada günlere bağlı değişen bir müşteri sayısı yok. O yüzden x bağımlı değişkenimiz yok. Burada direkt şöyle yazacağız. Y eşittir 55 şeklinde denklemimiz oluşmuş olur. Çünkü günlere bağlı olarak müşteri sayısı değişmiyor arkadaşlar. Bağımlı bir değişkenimiz yok. Direkt bağımsız değişkenimiz müşteri sayısı, o da 55 şeklinde oluşacak. Buraya da yazabilirsiniz. Bağımsız değişkenimiz yoktur şeklinde. Bağımsız değişken yok şeklinde ifade edebilirsiniz. Çünkü eğer buna bağlı değişseydi, günlere bağlı değişseydi bu bağımsız, bu bağımlı değişken olurdu. Burada bir bağımsız değişken söz konusu değil arkadaşlar diyoruz. Birinci sorumuzu bu şekilde grafiğini, denklemini ve bağımsız değişkenini ifade etmiş oluyoruz dedik. İkinci sorumuza doğru geçelim. Burayı temizledim.
İkinci sorumuza geçtik. Siz durdurarak tamamlamalarınızı yapabilirsiniz. İkinci soruda demiş ki Ece telefonuna 50 TL yüklemiştir ve her gün bu miktarı 10 TL'sini kullanmaktadır. Telefonda TL kalmadığında eksili değerlere düştüğü bilinmektedir. Buna göre bir hafta boyunca geçen gün sayısı ile telefondaki TL miktarı arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten tabloyu, denklemi ve grafiği oluşturarak yorumlayınız demiş. Şimdi tablo, denklem ve grafik istemiş bizden. Hepsini yapalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yalnız yeterli yer yok. Biraz şöyle alttaki sorulara doğru geçeceğim. Sizler bir kağıda daha büyüklerini, daha düzgünlerini çizebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle tablomuzla başlayalım. İki tane bileşenimiz var. TL diyebiliriz buraya. Telefona yüklenmiş olan TL. Buraya da günler diye iki tane parametre açtık. Bakın başlangıçta, yani ilk başta ne kadar? 50 TL yüklemiş. Başlangıçta 50 var. 0. günde. Ve her gün 10 TL'sini kullanmış. Tam günlerle TL'yi yer değiştirseniz de olur. Bir şey değişmez. Sonra birinci gün 40 TL'si kaldı. 10 TL azaldı. İkinci gün bir 10 TL daha azaldı. 30 TL kaldı. Üçüncü gün bir 10 daha azaldı. 20 kaldı. Dördüncü gün 10 TL kaldı. Beşinci gün sıfırlandı. Devam ediyoruz. Eksiye düşebiliyormuş çünkü. Altıncı gün eksi 10 TL'si ve yedinci günde arkadaşlar şöyle tabloyu tamamlayalım. 7. günde 10 TL daha düşündü. Eksi 20 TL şeklinde tablomuzu oluşturduk. Günler azaldıkça her gün 10 TL azalıyor dedik. Şimdi bunun denklemini yazmamız istenmiş. Burada bağımlı değişken TL, bağımsız değişken günler arkadaşlar. Şöyle yazacağız. Y eşittir. Başlangıçtaki para 50 TL idi. Her geçen gün 10 TL azaldı. Yani 10x şeklinde dememiz lazım. 50 TL başlangıç tutarı. Her gün 10 TL azalıyor bakın arkadaşlar. Birinci gün 10 TL azaldı, 40. İkinci gün 20 yapar. 50'den çıktığında 30 kaldı gibi. Sırasıyla her gün 10 TL azaldığı için x 10x diyoruz. Buradaki 10 bağımsız değişkenimiz oldu. Denklemimizi de bu şekilde belirtmiş olduk. Burada denklemi yazması tabi biraz dikkatle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Kolay bir iş değildir diyoruz. İkisini yaptım. Grafiğini çiziyorum şimdi. Onu da farklı bir kalemle çizelim, karışmasın. Grafikte de arkadaşlar şöyle Buraya günler, buraya TL şeklinde dersek 50 TL'den başlayacak arkadaşlar başlangıç seviyesi. Birinci gün 40'a düşecek. Yani şuraya kadar düştü. İkinci gün 30'a düşecek. Yani şuraya. Üçüncü gün 20'ye düşecek. Dördüncü gün 10 TL'ye düşecek. Şurası. Beşinci gün 0 TL'ye düşecek. Sonrası 6. gün, hatta alta doğru grafiği uzatabilirsiniz. Eksiye doğru gidiyor. Yani 50 TL'den başlayıp her gün 10 TL azalacak şekilde 5. gün parası biterek daha da altta doğru böyle devam ettirebilirsiniz grafiği. Çünkü eksiye de düştüğü ifade edilmiş diyoruz. Bu şekilde de grafiğini de çizmiş olduk. Bakın tablosu, denklemi ve grafiğini ifade etmiş oluyoruz. İkinci sorumuzun cevabı için bu şekilde çizim yapabilirsiniz dedik. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Burayı temizledim. Üçüncü sorumuza doğru geçelim. Sizler durdurarak eksik kalan kısımlarınızı tamamlayabilirsiniz. Üçüncü soru demiş ki bir tiyatroda oynanan oyun bilet fiyatı 20 TL'dir. Buna göre tiyatroda satılan bilet sayısı ile elde edilen kazanç arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten tablo, denklem, grafik. Yine yukarıdakine benziyor. Önce tabloyla başlayalım. Bir tane tablo aldım arkadaşlar. Tablo yine iki parametreden oluşacak. Bilet sayısı ve kazanç. Şuraya yazalım. Bilet sayısı, yan tarafı da kazanç. Kaç para kazandığımız olacak. Her bilet 20 TL ise arkadaşlar bir bilet aldığında 20 TL kazanç. 2'de 40, 3'te 60, 4'te 80, 5'te 100 şeklinde devam ettirilebilir bu. Bu şekilde devam ediyor. Her seferinde 20 TL kazanıyor her biletten. Tablomuz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Uzatmak isterseniz devamını yapabilirsiniz. İlişkiye bakarsak arkadaşlar, bir bilet sattı 20 katını kazandı. 2 bilet sattı 20 katı, 20 kat, 20 kat. O zaman Y eşittir arkadaşlar X'in 20 katı. Kaç tane bilet satarsa onun 20 katı para kazanıyor. O yüzden 5 bilet satsa 20 çarpıdan 100 TL kazanır şeklinde Y eşittir 20x şeklinde denklemimizi kurmuş olduk. Aradaki ilişkiyi anlatarak diyoruz. Şimdi grafiğimizi çizelim. Buraya bilet sayısı, Buraya da kazanç diyoruz arkadaşlar. Kazanç. Bir bilet sattığımızda 20 TL kazandık. İkinci bileti sattığımızda 40 TL. Şurası. Üçüncü bileti sattığımızda 60 TL. Şurası. Dördüncü bileti sattığımızda 80 TL. Kesişimlerini bulmak için bu şekilde ifadeler kullanıyoruz. Biraz karıştı şurası. Şu nokta. Beşinci bileti sattığımızda 100 TL kazanmış olacağız. O da nerede kesişiyor arkadaşlar? Şurada kesişti. Evet. Kesişen noktaları birleştirdiğimizde bu şekilde grafiğimiz de ortaya çıkmış oldu. Her gün 20, 40, 60, 80, 100 şeklinde artarak devam ediyor. Üçüncü sorumuzda da tablo, denklem, grafik üçü de ortaya çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak eksiklerinizi giderebilirsiniz. Dördüncü sorumuz demiş ki bir şehirdeki taksilerde bulunan taksimetrelerin açılış ücreti 3 TL'dir. Taksimetredeki tutar her kilometrede 1 TL artmaktadır. Buna göre gidilen yol kilometre ile ödenen toplam ücret arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten tablo, denklem, grafik oluşturunuz demiş. Yine yeterli yer yok. Şöyle biraz kaydırarak yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabloyla başlayalım. Tablomuzda gidilen kilometre ile kazanılan tutar. Şöyle yazalım. Gidilen yol, gidilen yol ve kazanç diyelim yine. Kazanç. Gidilen yol arkadaşlar sıfırken, yani başlangıçta 3 TL kazançla başlamış. Çünkü açılış ücreti 3 TL'ymiş. Sonra 1 kilometre gittiğimizde üstüne 1 TL almış, yani 4 TL olmuş. Sonrasında ikinci kilometreye gittiğimizde 1 TL de arttı, 5 oldu. Üçüncü kilometreye gittiğimizde 6 TL. Dördüncü kilometreye gittiğimizde 7 TL. Beşinci kilometreye gittiğimizde 8 TL şeklinde birer birer artmış. Şimdi bunun denklemini istediğinde Y eşittir. Başlangıçta 3 TL alıyordu. Artı 3'ün üstüne her kilometrede 1 TL aldığı için X diyoruz arkadaşlar. 1x. Neden? 1 kilometre giderse 1, 2 kilometre giderse 2 yazacağız. 1 TL aldığı için 1x gibi düşünüyoruz burada. Her kilometrede karşılığında 1 TL aldığı için x dememiz yeterli olur diyoruz arkadaşlar.
O yüzden burası y eşittir 3 artı x şeklinde sonuçlanmış oldu arkadaşlar. Bakın bu denklemleri oluşturması çok kolay iş değil açıkçası. Buradaki ilişkiyi görürken başlangıçtaki tutarı ekleyip birer birer arttığı için artı x şeklinde ifade etmiş olduk diyoruz. Grafiğimize geçersek hemen şuraya çizelim. Gidilen yol kazanç. Başlangıçta 3 TL ile başlayacak arkadaşlar. Sıfırdayken 3 TL ile başladı. Sonra birinci gün 4 oldu. Birinci kilometre pardon. Birinci kilometre 4 TL oldu. Şurası şuradan geçecek. İkinci kilometrede 5 TL oldu. Şuradan geçecek. Üçüncü kilometrede 6 TL oldu. Şuradan geçecek. Dördüncü kilometrede 7 oldu. Ve şuradan geçiyor. Bu şekilde 5. kilometrede de 8 TL oldu şeklinde ilerlersek o da kesişimleri şurası olmuş olacaktır. Ve buradan 3'ten başlayarak çizdiğimizde grafiğimizi bu şekilde grafiğimiz de ortaya çıkmış oldu. 0. gün 3 TL olduğu için bakın 3 TL'den başlayarak grafiğimizi çizmiş olduk. Onlara da dikkat edelim. 4. soruyu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve 5. soruya doğru geçiyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuz bu sayfadaki. Futbolcu olan Kaan'ın maçlarda attığı toplam gol sayıları yandaki tabloda belirtilmiştir. Tabloya göre atılan toplam gol sayısı ile maç sayısı arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten denklemi ve grafiği oluşturunuz. Bu sefer tabloyu vermiş, sadece grafik ve denklem istemiş. Yapalım. Bir maçta 2 gol, 2 maçta 4, 3 maçta 6, 4'te 8, 5'te 10, 6'da 12. Bakın aradaki ilişki hep 2 kat. 2 katı 2 katı gol atmış. O zaman atılan gole y dersek, y bileşeni şeklinde maçın 2 katı kadar attığı için 2x dememiz lazım. Bakın 2'yi mesela 2 da ikinci maç 2 yazdık. 2 kere 2 4. Bakın veriyor. Hep 2 katı aradaki bağıntı var. O yüzden y eşittir 2x şeklinde ifade edebiliriz. Denklemimiz bu şekilde karşımıza geldi. Arada 2 kat olduğu için. Grafiğini çizelim şimdi. Çizdim. Buraya maçlar, buraya atılan gol diyeceğiz. Atılan gol.
Birinci maç 2 gol attı. İkinci maç 4 gol attı. Üçüncü maç 6 gol attı. Dördüncü maç 8 gol. Beşinci maç 10 gol şeklinde. Devamını da yapabilirsiniz 6. Bizim grafiğimiz bitti. O yüzden 5'te bırakalım. Burası kesişimlerini işaretliyorum. 6 ile 3'ün kesişimi arkadaşlar. Şurası 8 ile 4'ün şurası. Oraya düz çizgi oldu biraz. Şu kesişim. 10 da arkadaşlar 5 ile eşleşti. Bakın bu sıfırdan başlayarak bu şekilde. Tabi doğrusal bir grafik bu. Biz biraz kareli defter kullanmadığımız için tam düz çıkmıyor. Şöyle biraz daha düz çizgiyle gittiğini düşünün. Siz tabi daha güzellerini, daha netlerini defterinize alabilirsiniz arkadaşlar. Hem denklemini oluşturduk hem de grafiğimizi oluşturmuş olduk. Hep iki kat şeklinde yorumlamış olduk grafiğimizi. İki kat oran var arada diyoruz ve 160. sayfayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi 166'ya doğru geçelim diğer çalışmamıza doğru. Burayı temizledim. Sizler tamam durdurarak tamamlayabilirsiniz. Eğimle alakalı bir çalışmaya geçeceğiz. Sayfa 166'da diyoruz. Bakın eğim çok kolay. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla o çalışmamızı çözmüş olacağız. 166'ya geldik. Birinci soruya bakıyoruz. Çiğdem Hanım yeni aldıkları evlerine taşınmak için bir nakliye firmasıyla anlaştı. Firmada çalışanlar Çiğdem Hanım'ın evine önceden belirledikleri zamanda geldiler. Çalışanlar eşyaları taşırken yandaki bir taşıma sistemini kullandığına göre sistemde kullanılan yolun eğimini bulunuz demiş. Yani burada başka bir hikaye anlatmış ama bize total olarak şuradaki eğimi sordu. Eğim uzunluk arkadaşlar. Dikey uzunluk bölü dikey bölü eğim M harfiyle gösterilir. Dikey uzunluk bölü yatay uzunlukla bulunuyor bakın. Bu kadar. Dikey uzunluğumuz şu 1,2. Yatay uzunluğumuz 3,6. Virgüllü vermiş. Önce virgülden kurtaracağız. Virgülü kurtardım 12. Bunu virgülden kurtardım 36. Cevabımız 12 bölü 36. Bunu da sadeleştirebiliyorum. 12'ye böldüm 1. 12'ye böldüm 3 şeklinde. Bu şekilde 1 bölü 3 eğime sahip olduğunu tespit etmiş olduk. Önce virgülden kurtardım. Sonra sadeleştirdim. Cevabımızı 1 bölü 3 olarak bulmuş olduk. Birinci sorunun cevabı olarak. Bu kadar. İkinci soruya geçtim şimdi. Alt tarafa doğru geçiyorum.
Yanda verilen görseldeki çatının eğimi %40'tır. Buna göre x kaçtır? Şimdi bu soru biraz tehlikeli bir soru arkadaşlar. Neden? Çünkü çatının eğimi şurası. Şurada bir dik üçgen oluşturursak bakın x tamamı, ona dikkat edin. Şuraya a diyelim o yüzden. Eğimi yazıyorum. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. X 200 bölü a. Bakın x demiyoruz çünkü x tamamı bize eğim dediğinde şuradaki üçgen yeterli olur. X'i sonradan bulacağız. 200 bölü a %40'a eşitmiş. %40'ı kesirle yazarsak 40 bölü 100'e eşittir. Buradan önce a'yı bulalım. Kaç kat var arada arkadaşlar? Hemen şöyle 40 ile 200 kat arasında, 200 arasında 5 kat var. 5 kat. O zaman burada da 5 kat olması lazım. 100'ün 5 katını aldığımızda A eşittir 500 santimetre olarak bulunur. Bakın bize x'i sordu. Bakın burası yarısı. Bir de burası var A diye. 2 tane A'dan oluşuyor. O yüzden x eşittir 500 artı 500'den x eşittir 1000 santimetre olarak bulunmuş olur diyoruz arkadaşlar. Burada x'i bulurken bakın iki katını düşüneceğiz. Çünkü yarısını buluyoruz biz eğimle. Diğer yarısı da var. 500 artı 500'den 1000 santim olarak bulunmuş olacak diyoruz. Eğimi kullanarak x'i bulmuş olduk. İkinci sorumuz da bu şekilde cevaplandıktan sonra üçüncü sorumuza doğru geçiyoruz. Burayı temizledim. Yukarıdaki koordinat sistemlerinde verilen doğrulardan eğimi pozitif olanların altındaki kutucukları işaretleyiniz demiş. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Biraz kural sorusu. Nasıl kural? Koordinat sisteminde eğim yönüne göre işaretlendirilir. Eğer sola doğru bakıyorsa, yani sol tarafa doğru gidiyorsa eksi, sağ tarafa doğru gidiyorsa artı olarak eğim işaretlendirilir. Bak bu sağa gidiyor. Sağ tarafa yönlü, bu sol tarafa yönlü, bu sağ tarafa yönlü pozitif, bu da sağ tarafa yönlü pozitif. Bize ne demiş? Eğimi pozitif olanların altındaki kutucukları işaretleyiniz. Bu negatif olmadı. Bu pozitif, bu pozitif, bu pozitif. Sağa bakanlar pozitif, sağ pozitif. Sola bakanlar negatif olacak arkadaşlar. Bu bilgiyi kullanarak rahatlıkla hemen soruyu cevaplandırmış olduk. Koordinat sisteminde işaretlendirme bu şekilde oluyor. Yani eğimi bulmamızı istememiş bile bakın. Pozitif olanları işaretle demiş. Pozitifler sağa bakanlar yeterli olur diyoruz. Dördüncü soruya geçtim.
Noktalı kağıtta verilen üçgendeki pembe kenarın eğimini bulunuz. Bakın şu üçgenin eğimini sormuş. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk M eşittir dikey bölü yatay. Dikey uzunluk 1, 2, 3, 4 birim. Yatay uzunluk 1, 2, 3, 4, 5 birim. 4 bölü 5 eğimimizi oluşturmuş oldu. Bu şekilde. Bu kadar bakın. 4 bölü 5. Yüzdeye çevirebilirsiniz. Yani yüzde soruyor bazı sorularda. 20 ile genişletirseniz bu ifadeyi 20 çarpı 4 80, 5 çarpı 20 100. Yani bu ifademiz %80 eğime eşittir. 4 bölü 5'te çıkar, %80'de çıkabilir. O yüzden yüzde çevirmeyi de anlatmış oldum 4. sorunun cevabı için. Ve son sorumuz olan 5. soruya geçiyorum. Burayı temizledim. 5. sorumuzda konumuzu bitirmiş olacağız. Denklemi y eşittir 7x artı 2 bölü 14 olan doğrunun eğimi. Şimdi denklemi verilen doğrunun eğimi bulurken x'in katsayısına bakmamız lazım. Tabi burada x'in katsayısını nasıl bulacağız hocam? 7 var ama payda da var. Bu ifadeyi şöyle yazabilirsiniz bakın. Y eşittir 7x bölü 14. 14 hem bunun paydasına yazılır hem de bunun artı 2 bölü 14. Aslında bu ifadenin açılmış hali budur. 14 hem bunun paydasında vardır hem de bunun paydasında vardır. O yüzden x'in katsayısı sorulduğunda hem 7'yi hem 14'ü almamız lazım. X'in katsayısı 7 bölü 14 olduğu için eğimimiz de 7 bölü 14 olarak bulunmuş olur diyoruz. Denklem verilen sorularda x'in katsayısına bakmanız yeterli olacaktır. Bunu da sadeleştirirsek 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 2. Eğimimiz 1 bölü 2 olarak bulunmuş oldu 5. soruda diyoruz. Ve 166. sayfada bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki eşitsizlik konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.